Evet, bugün çok önemli, gerçekten efsanevi, uzun süredir böyle herhangi bu kadar beğendiğim bir şey koklamadım. Bambaşka bir şey, Creed Oud Zarian inceleyeceğiz. Yani dürüst olmak gerekirse parfümlerle iki yıl küsürdür ilgileniyorum. Yani öyle inanılmaz bir ki zaten yaşımı da düşünürsek on üç yaşında mı on dört yaşında mı başlayacaktık? Bunu inceleyeceğiz. Bu öncelikle Beymen'de galiba kaç demişti? otuz dört bin küsür falan T L'lik bir parfüm. Yani bu <laughs> ama inanılmaz. Gerçekten gidin koklayın eğer hala koklamadıysanız. Şimdi bu elimde burada kurumuşu var. Burada da bir o safranı almak için buradan sıkacağız. Şimdi bu ilk olarak ilk sıktığınız anda muhtemelen gerçekten abartı seviyede, yani inanılmaz abartı seviyede bir safran, bir baharat alacaksınız. Ama merak etmeyin, bu o kadar sürmeyecek. Yani parfümü sıkın. Yani kağıda sıktırın veya bir teninize sıkın. Bir bakın. Bu o kadar uzun sürmeyecek. Bunun arkasından gül girecek, oud girecek vesaire vesaire. Bunları ne kadar alabilirsiniz bilmiyorum. Ama muhtemelen alabileceksiniz. Gül girecek, oud girecek. Biraz yani ne denir ona, bu smoke tütsülü falan filan karışacak ve efsane bir şey olacak. Burada kurumuşu var, yaklaşık bir altı yedi sekiz saatlik bir kuruma. Ya bayağı kurudu yani. Şimdi kurumuş hali gerçekten efsane bitmiş şekilde kokuyor. Harbiden bir parfüm nasıl kurur? Bu bu kadar kuruyabilir yani. Şimdi bir de o safranı, o şeyi bir alalım. Ya inanılmaz vuruyor. Gerçekten inanılmaz vuruyor. Manyak bir baharat vuruyor. Ama bu baharatı o kadar uzun süre dediğim gibi alamıyorsunuz. Bu baharatın sonrasında parfüm açılıyor. Gerçekten biraz yumuşuyor. E, yumuşama ne kadar denilebilir ama girişi o kadar sertti ki ondan sonrası yumuşamış oluyor ve sonrasında sağlam, gerçekten güzel bir zencefil giriyor uzun bir süre. Bu şekilde oud. Oud kısmı gerçekten iddialı. seksen yıllık bir oud kullandıklarını söylüyorlar. Yani hani böyle basic viskileri şey yaparlar ya, yirmi beş yıllık, um, yirmi beş yıllık şey gibi. Ne denir tam onun örneğini şu an aklıma getiremedim ama böyle basic viskiler yok otuz yıl beklettik, yirmi yıl beklettik, yüz altmış senelik fıçı denir. seksen yıllık Bangladeş oud'u kullandıklarını söylüyorlar. Oud'u mükemmel. Gerçekten yani efsane bir şey oud'u.
Oud efsane bir şey. seksen yıllık bir oud kullandıklarını söylüyor. Oud'u kokladığım net olarak en kaliteli oud. Son yıllarda kokladığım en iyi niş parfüm. Bilmiyorum neden bu kadar beğendim bunu ama genel beğenisi bence kesinlikle çok düşük. Yani açıkçası bence bayağı düşük. Şuradan bir caddeye çıkıp bir yirmi kişiye koklatsak, hele ki açılışını koklatsak bu ne diyebilirler. Ama birazcık bekleyin, birazcık zaman verin. Bir gün koklayın, gidin bir üç dört gün sonra bir daha koklayın. Dekantını alın ki bunun tam şişesini almak için nasıl bir koleksiyoner olmak lazım bilmiyorum. İmkansız yani, ben şahsen bunun tam şişesini almam gibi gözüküyor. Bir dekantını alın, bir bakın. Birazcık şans verin yani. Eğer ki beğenmediyseniz birazcık cidden şans verin. Bir şey kaybetmezsiniz. Efsane bir koku profili. Kalıcılık ve yayılım ne kadar yorumlayabilirim bilmiyorum. Açıkçası bunu öyle gündelik olarak şey olarak kullanmadım. Sadece kokladım buradan da. O kısmında da bir şey söyleyemeyeceğim ama bir böyle bu koku profilinde bir şey ne kadar az kalıcı olabilir, ne kadar az yayılabilir yani pek bilmiyorum. Ve bunun en önemli tarafı da Creed'i hepiniz muhtemelen işte Virgin Island Water, Silver Mountain Water, yani Centaurus, Aventus, Millesime Aventus falan filandan biliyorsunuz ki muhtemelen en popüler niş markası ve bence designer markaları da işin içine katsak, yani Dior gibi, Dolce and Gabbana gibi markaları da bunun içine, brandleri de bunun içine katsak Creed orada bile en çok tanınmışlarda bence bayağı zirve oynayabilecek bir firma. Yani bu kadar tanındığından şimdi mesela Aventus gerçekten efsane. Ben şahsen Aventus'u çok yani ne bileyim şey yapabilmiş birisi değilim. İçime sindirebilmiş birisi değilim ki yaşımdan dolayı da olabilir. Gerçekten biraz fazla genç kaldık yani Aventus sıkmak için. Bu arada bir sonraki videoda en iyi Aventus dupe'unu, ya ne denir ona, klonunu inceleyeceğiz. Bu yüzden bu şu an çok taze, efsane, otuz dört binlik price tag'i olmasa gerçekten şans verilesi efsane bir şey. Şey yapıldıktan sonra, kuruduktan sonra gerçekten daha da muhteşem açılıyor. Bence bir şans verin. Daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. Gidip koklamanız lazım. Ne kadar yani burada anlatsam da, ne kadar övsem de yersem de kokladığınızda aşırı beğenebilirsiniz. Nefret de edebilirsiniz. En yakın arkadaşım nefret etmişti ki kendisi zaten basit oud kokularını bile sevmeyen bir insan olduğundan nefret etmişti yani. Ama siz etmeyin. Bu güzelliği Gidin koklayın ya da üstünüze sıkın, biraz gezinin. Yani efsane bir şey, gidin biraz insanlara sorun. Birazcık kurumasını bekleyin. Direkt sormayın. Bu arada safran notasını e, internette izlediğim incelemelerde hemen geçiyor demişler ama açıkçası o kadar hemen geçmiyor bence. Yani bir on saniyelik, bir dakikalık bir şey değil yani. Açıkçası onu bir ben on dakika civarı, belki daha uzun hissettim yani. O kadar ilkinde inanılmaz vuruyor, orası kesin, ama sonrasında da azımsanacak şekilde değil ve gerçekten ben çok baharatlı parfüm seviyormuşum. Bununla bunu anlamış oldum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bunu kesinlikle deneyin. Yani bu, bu icattır. Bu icadı denemeden geçmeyin. beş fısım gitti şu an, üzülüyorum ama efsane bir şey. Görüşmek üzere.